Herkese selamlar. Yeni bir video ile beraberiz. Bugün Beyazhan buğday tarlamızdayız. Uzun süre size bu tarladan video çekemedim. Sonunda çekiyoruz. Bugün 22 Nisan. Buğdaylarımız başak çıkarttı. Biz buraya en son sizinle gübre attık. Onun üzerinde neler yaptığımızı anlatacağım. Sizle gübre attıktan sonra bir de herbisit uygulaması yaptık. Ot ilacı. Havalar bu sene çok soğuk gitti. Çok soğuk bir yıl geçti. Buğdaylar bu soğuktan çok etkilendi bu sene. Onun haricinde onunla beraber ot ilacı tam iş yapamadı. Tam çok çalışamadı. Öldüremedi. İleride görünüyor mu bilmiyorum. Otlar var hala. Bazı çok lokal yerlerde zaten. Hardal var. Başka bir yabancı ot yok. Hardal ölmedi sadece. Tarla genel olarak temiz ama yani yabancı ot yoğunluğu size şöyle söyleyeyim, %5 anca. %5 bile değil yani. Şimdiki sorunumuz ise buğdayımızda şu an tam çiçek zamanı, çiçeği bitirmek üzere. Yaprak biti var. Yaprak biti zararlısı var. Bu şekilde popülasyonu görüyorsunuz. Başa da çıkıyor bunlar. Tarlanın giriş bölgesindeki başaklarda yoğundu. Ama iç kısmında daha yapraktalar. Başağa geçmemişler. Şu an çoğalıyorlar. Aynı zamanda süne de gördüm. Birkaç tane tek tük. O yüzden biz bu buğdaya mecburen bir zararlarla mücadele için bir ilaçlama yapacağız. Onun haricinde başak boyunu size şöyle göstereyim. Bu şekilde. Yani fena değil. Kardeşlemesi iyi buğdayın. Sıklığı güzel. Hoşuma gitti. Yani soğuk bir yıl olmasına rağmen bence fena değil. Ha işte şimdi bir tane de süne göstereyim arkadaşlar. Bakın. Çok yaklaşınca kaçıyorlar. Tam işte karşınızdaki bu süne. Yani ilaçlama yapmak şart. Size yaprak bitinin başakta da yoğun olduğu bir yeri göstereyim. Şurada işte görünüyor. Çok net olmasa bile kamerayı netleştirmesi yok maalesef. Yani istediğim noktaya odaklayamıyorum. Onun haricinde Bayrak yapraklarımız şu an için temiz. Çünkü biz buraya ilacı atalı daha bir ay olmadı. Herhangi bir pas falan yok şu an için. Ama biz buraya yine bir ilaçlama yapacağız pas için. En son Priaxor attık. Priaxor'u kullananlar bilir. Güzel kaliteli bir ilaç. Ama artık Priaxor atamayız çünkü hasatımıza bir ay kaldı. Priaxor'un hasat süresi ise yaklaşık 45 gün. Yani uzun süreli bir etkili ilacı o. Daha kısa etkisi kısa olan ilaçlardan atacağız. Bakın burada başaktaki yaprak bitlerini görüyorsunuz. Buna püsüron da derler. Evet, bir tane de şöyle bir başak buldum. Bunun nedeni büyük ihtimalle soğuktur. Bu şekilde. Uzun süre bu tarladan çekim yapamadık. Bu mısırlarla ilgileniyorduk. Mısırları zaten izliyorsunuz. Şurada da yine bir mısır tarlamız var. 69-80 var burada. Buradan size hiç çekim yapmadım. Sadece sırtını yenilerken bir video çekmiştik burada sizinle beraber. Buğday tarlamızdayız. Buğday tarlamızda işte buğdaydaki çiçek geçmek üzere. Yani artık ilaçlama yapılabilir. Ama biraz daha bekleyeceğiz. İşimizi garantiye alacağız. Buğdayın boyundan bahsedecek olursak şu an bu tarlanın en güzel yeri burası. Benim göbeğime geliyor. Evet, benim boyum kaç? Boyum da 1.77 civarında. Size şöyle göstereyim. İçine girdireyim kamerayı. Evet, böyle. Fena değil yani. Güzel. Verimde bakacağız artık. Verim nasıl olursa inşallah güzel olacak. Beyazhan'ı öve öve bitiremedik çünkü. Bizim yüzümüzü güldürür inşallah. Yatmadı. Yani bu sene buğday biraz daha zayıf olduğu için sap çok kuvvetli değil. O yüzden buğday da yatmadı. O şekilde. Ben ne yaptığımızı bahsediyordum. Pas ilacından sonra ise biz buraya 26 nitrat attık. Sonra güzel bir yağış aldık. Onun haricinde başka da hiçbir şey yapmadık arkadaşlar. Sulama gibi vesaire başka hiçbir şey yapmadık. Sadece buraya iki kere ilaç, iki kere gübre. İlacın biri pas ilacı, birisi de ot ilacıydı. Yani tarlanın ortaları biraz daha zayıf. Ben en başından girdim, öyle geldim. Buralar güzel, kuvvetli yerler. Memnun eder buralar bizi büyük ihtimalle inşallah.
Şimdi buraya başka ne yapacağız? Püsüron ilacı ve kurt ilacını karıştırırız. İçine de amino asit atarız. Belki de pas ilacını da atarız. Bilmiyorum. Hepsini birleştirip atabiliriz. Ondan sonra da zaten artık hasatı bekleyeceğiz. Potasyum yaparız. İçine ekleriz belki. Ya da iki ilacı ayrı ayrı yaparız. Şu an ben de tam bilmiyorum. Karar vermiş değiliz. Şu ilerlerde işte yabancı otların olduğu yerler buralar. Yani %5'lik dediğim kısım. Bu şekilde arkadaşlar. Burası bitmemişti zaten. Burada da 69-80. Gayet güzel duruyor. Az sonra ben oraya da bakacağım. Buğdayın boyuna buradan şöyle bir bakabilirsiniz. Kendinize iyi bakın diyorum. Bu video bu kadardı. Görüşmek üzere.